Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle canlı olan her varlık sudan yaratılmıştır. Su hayatımızın kaynağı, toprağımızın bereketidir. Değerli kardeşler, aziz dinimiz İslam suyu ölçülü kullanmayı ve israf etmemeyi emreder. Sahabenin abdest alırken fazla su kullandığını görünce bu ne israf diyerek onu ikaz etmiştir.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mink. Verzukna ve ente hayrur razikin. Allahümme esqina gayten mughiten heni'en meri'an acil. Allahümme esqina, Allahümme esqina, Allahümme esqina, Allahümme avtina. La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez zalimin. Ey bizleri yoktan yaratan, iman üzere yaşatan, sayısız nimetlerle donatan, zor günlerden geçiyoruz. Salgın ve afetlerle, susuzluk ve kuraklıkla imtihan oluyoruz. Gönüllerimizi ve ellerimizi açtık, sana yalvarıyoruz. Bizlere lütfeyle. Duaların kabul olduğu icabet vaktinde huzurunda niyazdayız. Topraklarımızı rahmetine gark eyle. Bol ve bereketli yağmurlar nasip eyle. Esirgeme bizden nimetini, gönder gökten rahmetini, lütfet bize inayetini. İlahel alemin, ettiğin her bir rahmet damlasını imanımızın ve kulluğumuzun artmasına vesile eyle. Bedenimize ve ruhumuza ferahlık sebebi eyle. Allah'ım bize yağmur ver. Allah'ım bize yağmur ver. Vadilere, tepelere, susuz kalmış arazilere ve tüm beldelere rahmetinle hayat ver ya Rab. Bizleri ümidini kesenlerden eyleme ya Rab. İkram eden sen.